Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben kimim oyununu oynuyoruz. Şöyle ben kimim oyununu göstereyim. Bunlar ne?
Ne?
Söyleyeyim.
Anlat bakalım bunlar ne?
Adı neydi ya? Bu kartlardan bir tane seçiyorsunuz. Şöyle kartları göstereyim.
Şimdi beraber oynayacağız.
Bu kartlardan bir tane seçiyorsunuz. Sonra da annem ben kimim diye soracak. Erkek misin, kız mısın? Hadi başlayalım artık.
Önce bir açalım.
Tamam. Ben sana yardım edeyim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bunlar ne? Kartı şöyle şuraya koymak için.
Şimdi ben bir tane seçeceğim. Ben hemen bir tane seçiyorum şöyle.
Zeynep olmasın, Zeynep.
Tamam, bakma, sen de seç. Başlayabiliriz. Benimki bu. Şimdi bunu bulacak.
Benimki de bu. Bu.
Tamam, açabilir miyim? Tamam. Hadi başlayalım.
Değil mi?
Kimden başlıyor? Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Karıştı bir dakika. Sen kazandın. Hadi sen başla.
Kız mı erkek mi?
Kız. Şimdi benim karakterim kız olduğu için senin tüm erkekleri kapatman lazım.
Evet. Erkek.
Bekliyoruz. Kaç tane gidecek bakalım. Kazanma şansın artıyor bu şekilde. Ama hepsini kapattın.
Çünkü her yerde erkek var.
Gerçekten mi?
Evet.
Erkekler daha mı fazla?
çok Erkek var. En sonunda çok erkek.
Sıra bende, ben soruyorum.
Kız mı erkek mi besin?
Ondan mı başlayalım illa? Ben başka sorular soralım diye düşünüyordum da. Neyse tamam. Kız mı erkek mi?
Kız.
Kız.
Ama neyse. Ay. Ben de söylemiyorum.
Hayır.
Kız.
Başladık artık. Hayır. Şimdi ben burada erkekleri kapatıyorum.
Şimdi bende de bu kadar kaldı. Şimdi senin elindeki kız bunlardan biri. Acaba hangisi?
Gözlüklü mü?
Benimki gözlüklü, evet.
Defne mi?
Gözlüğü var. Ne?
Defne mi?
Evet.
Buradan baktım.
Nereden baktın?
Buradan.
Peki nasıl anladın? Burada gözlüklü Aylin de var. Özlem de var.
Evet.
Aylin, Özlem, Defne gözlüklü sadece. Sen gördün bence. Hile yapıyorsun, gördüm bence.
Yo. Yo.
<laughs>
Sen beni iftira atıyorsun ya. Hadi değiştir.
Evet, sen kazandın. 3 oyun oynayacağız. Kazanana dondurma.
Tamam.
Önce sen seç, sonra ben seçeyim.
İlk önce çünkü ben...
Şimdi ben seçiyorum. Şöyle bir seçelim bakalım. Kız mı? İnşallah erkek gelir.
Ana nimet var mı?
Çünkü erkekler daha çok. Bakalım. Evet.
Bak.
Bana gelen. Taş, kağıt, makas.
Pitiko.
Taş, kağıt, makas.
Pitiko.
Taş, kağıt, makas.
Pitiko. Pitiko.
Ama neden hep aynı oluyor?
Pitiko.
1-1.
<laughs> Pitiko.
Taş, kağıt, makas. 2-1.
Pitiko. Pitiko.
2-2. Son. Kim kazanırsa o sen.
Pitiko.
Sor bakalım. Kız mı erkek mi?
Bakayım. Yo.
Ne?
Ya da kız erkek mi?
Kız. Şu anda hepsini kapatacak. Tak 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 tak.
Sessiz. Psikolojimi bozma.
<laughs> Neyini bozmayayım?
Hoş kilo.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bakalım bulabilecek misin? Bir tahminin var mı?
Kubra.
En az 3 tane soru sorulması şart. Şimdi kız mı erkek mi?
Ama kız mı erkek miydi?
Evet, kız mı erkek mi?
Kız.
Sen sorabilirsin.
Oy. Gözlük. Aa!
<laughs>
Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüksüz. Saçı siyah mı yoksa başka bir renk mi?
Değil.
Siyah olanları kapatıyorum. Tamam. Şimdi bir saniye. Tamam. Siyah olanları kapattım. Şimdi sen soracaksın bana. Şimdi tahmin yürütebilirsin artık.
Bir şey var mı?
Bandana, taç falan yok bende.
O zaman Zeynep.
Olanları kapatacaksın.
O zaman Zeynep.
Zeynep mi demek istiyorsun? Son kararın mı?
Ya da yok, yok, yok. Ayşe. Ayşe.
Bir saniye. Ayşe. Son kararın mı?
Gerçek mi?
Son kararın mı?
Evet.
Ayşe değil. O zaman benden devam ediyoruz.
O zaman Zeynep.
Ben artık geçti şansın. Son kararım dedin. Şimdi ben söylüyorum. Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüksüz.
Gözlüklüleri kapatıyoruz. Tahmin yürütüyorum. Ayşe.
Nefise.
Kaybettim.
Zeynep.
Evet, sen kazandın. 2-0. Sen 2, ben 0.
Zeynep dedim.
Bir tane daha kazanırsan oyunumuz bitiyor.
Anne benimkini açabilir misin?
Ben kartımı seçeceğim. Sen açana kadar ben kartımı seçeyim şuradan. Hangisi? Evet, ben seçtim.
Şu an ben de seçeceğim. Çünkü iki tane kaldı.
Şimdi sıra sende.
İki tane seçtim.
İki tanesinden biri.
Ben bir tane kopya veriyorum erkeklerden.
Tekrar taş kağıt makas. Taş, sen burada bir hile yapıyorsun. Benim hep yaptıklarımı yapıyorsun sen. Bunu ben hissettim bakışlarından. Şimdi bakalım tekrar.
Hayır.
Taş kağıt makas. Yani hep aynı şeyler oluyor. Taş kağıt makas. Ben 1-0. Taş kağıt makas. 1-1. 2-1. Ben kazanacağım. 3-1. Saçında bir şey var mı? Şapka olabilir, taç olabilir.
Taç. Ay var.
Var mı dedim. Var, tamam. O zaman şimdi kız mı erkek mi onu bile sormadık. Varsa hepsini, olmayanların hepsini kapatıyoruz. Var demişti.
Evet.
Taç, toka sayılmaz. Tamam mı?
Tamam.
Şunları da kapatalım. Ay.
Ama o kapanmadı.
Dur, ben ilgileneceğim. Saçında bir şey olanlar bunlar. Sen sor.
Kız mı erkek mi?
Erkek. Şimdi sen kızları kapatacaksın. Hazır mısın? Ben soruyorum. Ne sorayım? Gözlüklü mü, gözlüksüz mü?
Gözlüklü.
Aa, ben bu soruyu neden sordum ya? Gözlüklü mü?
Hı.
Bunda yok, bunda yok, bunda yok. Bunda yok, bunda yok, bunda yok. Özlem mi?
Aa!
Gerçekten mi? Bir de ilk bana şey demiştin. Erkek demiştin. Önce bana erkek demiştin. Ben de o yüzden bakıyorum. Burada şey yok. Gözlüklü erkek yok. O yüzden şaşırdım. Sorduğum sorularla bir tane kaldı. Tahmin bile etmedim.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Şu an 2-1 bir şekilde ilerliyoruz.
Benim şeylerimi gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin.
Ne?
Aynısı zaten.
Sadece yerlere.
Benimkiyle aynı. Bunu seçtim. Şimdi başlıyoruz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1.
Nasıl izliyor? 1-1, 2-1, 2-2. Benden başlıyorum. Bıyığı var mı yok mu?
Var, var.
Bıyığı var. O zaman erkek zaten. Bıyığı olmayan
Alabaki, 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 alabaki.
erkekler dahi gidiyor.
Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüksüz.
Gözlüksüz. Ay gözlüklü olanları mı kapatayım?
Evet. Midas. Midas. Gel beraber oynayalım. Şimdi ben soracağım sana. Gözlüklü mü gözlüksüz mü? Ben de soracağım.
Gözlüksüz.
Gözlüksüz. O yüzden gözlüklü olanları kapattık. Bu kadar kaldı. Sıra sende.
Gözleri küçük mü büyük mü?
Güzel bir soru sordun. Aferin sana. Gözleri kocaman.
Kocaman.
Evet. Çok büyük gözleri.
Fikri. Ay çok büyük. Umut. Ay Ümit.
Evet. <laughs>
<laughs>
Kazananı tebrik ediyoruz. Tebrikler efendim. Bir dondurmayı hak ettiniz. Cezayı da düşünelim. Bakalım ne ceza vermek istersiniz.
Acı biber. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.